Merhaba arkadaşlar. Bu benim ikinci videom. Bugün sadece Sözcü gazetesini yorumlayacağım. Sözcü gazetesinin haberlerini sizlere aktaracağım ve Sözcü gazetesindeki haberleri eleştirmeyi düşünüyorum. Manşette birçok haber yer almış. İlk haberden başlamak istiyorum sizlere. Sözcü bugün manşetinde Kılıçdaroğlu'nun haberine yer vermiş. Kılıçdaroğlu 18 yılda yaşananları 10 maddeyle açıkladı. Ve bunu şöyle ifade etti. Neler gördük, neler. 10 maddenin hepsini size okumak istemiyorum ama birkaçını sizlere aktarmak istiyorum. Alenen rüşvet alanların, Kur'an-ı Kerim'le resmen dalga geçenlerin büyük elçi olarak atandıklarını gördük şeklinde ifadede bulundu ve bir diğer maddeyi okumak istersem size. Tek adam rejimi, şahsım devletiyle demokrasiyi, anayasayı ve yasalarımızı askıya aldıklarını gördük şeklinde ifadelerde bulundu. Kılıçdaroğlu elbette güzel bir siyasetçi olmakla beraber aslında benim zannımca, benim yorumumca Kılıçdaroğlu çizgisi belli olmayan bir siyasetçi olarak görüyorum ben onu. Zira onun hakkında yapılan suçlamalar terör örgütü şeklinde, PKK sempatizanı şeklinde yapılan suçlamalar hakkında net bir çizgi koyduğunu görmüyorum ben. Şahsım olarak düşünüyorum bunu. Net bir çizgi koyduğunu görmüyorum. Zira başka siyasetçiler, ileri gelen siyasetçiler PKK örgütüne kahpece yaptıkları saldırıları ifade ederken argo kelimeler kullanıyor ve çizgisinin ne kadar sert ve kalın olduğunu ifade ediyor. Ama Kılıçdaroğlu'nda bunu görmüyorum. Yani elbette Kılıçdaroğlu'na terör sempatizanı vesaire HDP yanlışı demiyorum tabii ki de. Ama bu konuda da onu eleştiriyorum. Bence bu konuda çizgisini daha çok belirginleştirmeli, daha çok karşıt olduğunu ifade etmeli diye düşünüyorum. Onun dışında bir diğer manşetimiz AK Parti treninden inenler bir bir konuşmaya başladı. Babanız sayesinde horozluk yaptınız şeklinde bir manşet var. Bunun detaylarına inecek olursak şöyle bir tweet atılmış. Erdoğan Bayraktar'ın mesajı bu. Biz ilçe teşkilatlarında çalışarak elektrik direklerine bayrak asarak partili olduk. Sonunda mancınıkla atıldık. Siz ise zekanız, eğitiminiz ve babanız sayesinde bizlere horozluk yaptınız. Şimdi ise partinizin başındasınız. Tıpkı ateşin üstündeki kazan gibi. Hadi bakalım, hadi şeklinde ifadede bulunmuş. Yani ağzı olan konuşuyor. Eli olan yazıyor. Ben hemen sizlere Yılmaz Özdil'in mesajını aktarmak istiyorum. Yalnız Yılmaz Özdil yılbaşı hakkında mesajını aktarırken her yıl için ayrı ayrı mesajda bulunmuş. 2003 yılından 2020 yılına kadar bulunduğu mesajlar bunlar. Ben yine bunların hepsini okumaktan ziyade birkaçını sizlere okumak istiyorum. Hatta önce 2003 yılındaki mesajını okuyacak olursam.
2003 yılbaşına girerken AKP iktidara geldi. Bismillah. Türkiye suikastla saldırıldı. Sarsıldı. Necip Hablemitoğlu katledildi şeklinde ifadede bulunuyor. Mesajı bu şekilde Yılmaz Özdil'in. 2010 mesajını okuyacak olursam. 2010 yılbaşına girerken AKP ile imam nikahlı olan Amerikan casusu FETÖ'cüler AKP'nin alkışları eşliğinde Kozmik Oda'ya girdi. Bülent Arınç'a suikast palavrasıyla 125 milyon Word sayfası ebatında devlet sırrı çalındı mesajı var. 2020 yılbaşına girerken Türkiye'nin en yüksek tirajına sahip gazetesi Sözcü'nün katıksız Atatürkçü sahibine, yazarlarına, yöneticilerine, çalışanlarına FETÖ'cü oldukları iddiasıyla hapis cezaları yağdırıldı. Suriye yetmedi, Libya'ya tezkere çıkarıldı. 2020, 2021. 2021 yılbaşına giriyoruz. Salgınla mücadeleyi yüzlerine gözlerine bulaştırdılar. Ölüm sayılarını gizliyorlar, vaka sayılarını gizliyorlar. Aşıyı Türkler buldu. Avrupa'da sadece Türk milleti aşı olamıyor şeklinde ifadede bulundu. Ben burada sizlere şu yorumu yapmak istiyorum. Şunu kanaat getirdim ben. Şimdi 2020 yılında dair mesajı Sözcü'ye, Atatürkçü sahibine, yazarlarına, yöneticilerine, çalışanlarına FETÖ'cü oldukları iddiasıyla hapis cezası yağdırıldı. Şimdi bu konuda FETÖ'cü, o FETÖ'cü, o PKK bilmem ne. Hani ülkemizde bir sürü önde gelen siyasetçilere, siyasi liderlere bu şekilde ithamlarda bulunuluyor. Lakin bu ithamlarda bulunulurken ben çoğu kişide şunu göremiyorum. İthamda bulunuluyor ama bir kanıt sunulup hakim karşısına çıkarılmıyor. Bilmiyorum aslında laf gebeliği mi yapılıyor? Neden böyle oluyor? Çok bir fikrim yok. Zaten FETÖ'cü olan, zaten PKK sempatizanı olanlar bunları herhangi bir şekilde kanıtlanılıyor ve hakim karşısına çıkıp cezaevine giriyorlar. Bunun örneği de günümüzde çok fazla var. Ama dediğim gibi yani günümüzdeki önde gelen siyasi liderlere çok fazla ithamda bulunulup ama hiçbir şekilde bir şey yapılmıyor çünkü kanıt yok. İçi boş cümleler. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Beni iyi günler dilerim.